iki bin yirmi dört model sıfır e, Toyota Proace Passion X-Pack paket aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Otomatik park asistanını aktif ettik. Şurada menüsü var. Buradan kontrol edebiliyoruz şöyle. Ayrıca klima bilgi menüsünü aktif ettik. Burada fan hızını ve diğer dereceleri görebiliyoruz arkadaşlar şöyle. Fan hızını görüyorsunuz arttığını. Dereceyi de azaltalım şöyle, onu da görün. Sağ ve sol aynı şekilde güzel bir şekilde çalışıyor. Ayrıca e, tema renk sayımızı arttırdık. Bir de kumandada cam indirmeyi yaptık ve arka stopların gündüz farlarıyla bir temasını da yaptık. Bir de grip kontrol özelliğimizi aktif ettik arkadaşlar. Şöyle çamur modumuz, kar modumuz ve kum modumuz. Ek olarak bu araca spor sürüş modunu da ekledik. Onu da buradan e, kontrol edebiliyoruz. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Diğer yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin yirmi dört model sıfır e, Toyota Proace Passion X-Pack paket aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Kumandadan cam indirmeyi test edeceğiz. Bu araçlarda kapatma var. İndirmeyi biz açtık. Testini yapıyoruz şöyle. Basıyoruz ve basılı tutuyoruz. Camlarımızın dördü gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun.